Çünkü onu ben seviyorum. Onunla ben evleneceğim baba.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok baba. Beni duydun. Feride benim. Bir süreden beri birlikteyiz. 2 hafta sonra da düğünümüz var.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Hiç bu kadar farkında varmamıştım baba. Seviyoruz birbirimizi. Evleneceğiz.
Bunu bana ne zaman söyleyecektin? Davetiye mi gönderecektin?
Böyle olmasını isteyen sensin. Sen ve prensiplerin. Bizi buna mecbur eden sensin. Keşke beni şaşırsaydım baba. Ama yapmazsın. Çünkü senin doğruların var. Başkalarınkini kabul etmezsin, dinlemezsin bile.
Bu ailenin reisi benim. Babayım ben, baba. Bu ne demektir bilir misin? Her ne yaptıysam sizin için yaptım. Mutluluğunuz için.
Bu kararım mutlu etmeli. Evleniyorum baba. Feride karım olacak.
Ne dediğini kulağın duyuyor mu senin? Benim her yaptığım yanlışta seninki doğru mu? Beni hiçe say, Feride ile evleneceğim diye karşıma çık. Sonra da bütün bunları kabul etmemi bekle. O kadar uzun boylu değil Cüneyt Efendi. Herkes haddini bilecek. Sen de!
Biliyoruz baba, biliyoruz. Söyleyecektim sana. Ama Feride'nin gözünü o kadar korkutmuşsun ki hazır olmasını bekledim sadece.
Babana evleneceğini söylemek için Feride'den izin bekliyordun ha? Eksik olma.
Hala kendi açından değerlendiriyorsun her şeyi. Ama kabul et ya da etme umurumda bile değil. Feride'yi seviyorum ve evleneceğiz.
Şu hale bak. Rezillik paçadan aşağı. Buna müsaade etmem Cüneyt. Bu evlilik olmayacak.
Neden anlamıyorsun baba? Ben senden izin istemiyorum, haber veriyorum sadece. Bizimle birlikte olmak istersen gelirsin. Davetiyeni Nergis'e bırakırım.
Sen aklını kaçırmışsın. Kimin için babanı sildiğinin bile farkında değilsin. O Feride denen o kız orada burada seninle geziyor. Ailemize göre biri değil.
Baba! Bir daha Feride'nin adını böyle ağzına alma. Buna izin vermem. Ben onu seviyorum diyorum baba. Evleneceğim diyorum. Sense gözümün içine baka baka onu karalıyorsun. Aşık olduğun kadına iftira atıyorsun.
Ben iftira atmam. Gördüğümü bildiğimi söylerim.
Ölsem haberin olmayacak. Cüneyt yetişti, sen yoksun ortalarda. Arıyorum, telefonunu da açmıyorsun. Neredeydin bütün gün?
Anneme gittim Eylül.
Hiç iyi değil. Onu her gördüğümde daha da tükeniyor. Konuşmuyor. Tepki vermiyor. Öylece duruyor.
Affedersin. Bilmiyordum. Doktorla görüştün mü peki?
Baba kes! Bunları duymak istemiyorum artık.
Duydun mu?
Ne oluyor?
Birbirlerine girdiler herhalde.
Tamam siz burada kalın, ben bakarım. Cüneyt, ben senin babanım. Kendine gel!
Ben kendim değil. Asıl sen kendine gel.
Cüneyt baba! Ne yaparsan yap izin vermeyeceğim. O beslemeyle evlenemeyeceksin.
Doğru konuş baba. Cüneyt sakin ol.
Al götür şunu. Aklı başına gelsin. Delirmiş çünkü. Evin beslemesiyle evlenecekmiş.
Doğru konuş baba. Onun adı Feride. Sen istesen de istemesen de onunla evleneceğim.
Cüneyt! Tamam. Güzel.
Cüneyt Bey Feride ile mi evlenecek?
Bilmiyor muydun? Hayret.